Biliyorsa geçmişte e, bununla ilgili bir ihbar hattı e, oluşacak mı ya da
Bu afet biliyorsunuz asrın afeti deniyor. Gerçekten çok büyük bir afet. on bir ilimizi etkileyen ve binlerce, on binlerce e, canımıza, e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının e, ölmesine sebep olan büyük bir depremdi. E, aynı zamanda e, yüz binin üzerinde de yaralımız var. E, ölenlere tekrar Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. Ülkemiz e, başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bütün bakanlarımız, bütün e, valilerimiz, bütün kamu görevlileri, e, bütün sivil toplum örgütleri, e, bütün belediyeler, herkes sahadaydı. Özel idareler aynı şekilde. Herkes elinden gelen gayreti gösterdi. Hep söylüyoruz, büyük bir afet olduğu için e, bazı noktalarda belki eksikler olabilir. Onların da değerlendirmesi mutlaka yapılıyordur. Bizler de Bolu olarak şu ana kadar e, bölgeye gerçekten Bolulu e, vatandaşlarımız, hayırseverlerin, kamu kurumlarının takviyesiyle birlikte, desteğiyle beraber e, dört yüz ellinin üzerinde tır ve kamyon insani yardım bölgeye gönderdik. Onun dışında e, yaklaşık e, bin sekiz yüz civarında e, kamu personeli bölgeye gitti, sürekli de gidiyor. Bunun dışında altı yüz civarında gönüllü personelimiz kamu ve özelden bölgeye gidip oradaki e, depremdeki afetin etkilerini e, giderme anlamında ciddi bir çalışma içerisinde girildi. üç yüz elli e, civarında aracımız, iş makinamız bölgede halen çalışıyor. E, ve bu çalışmalar devam ediyor. Bizim Bolu'dan e, deprem bölgesini desteklemeye, oradaki yaraların sarılması anlamında her türlü desteği bizler e, vermeye gayret ediyoruz. Burada Bolulu hemşerilerimize, burada çalışan kamu görevlilerimize, müdürlerimize, bütün e, çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Yani herkes oradaki o acıyı hisset, hissettiği için elinden gelen gayreti e, e, maksimum seviyede gösteriyor, göstermeye de devam ediyor. Bizler de bu depremden e, dersler çıkartıp Bolu olarak da neler yapabiliriz noktasında e, toplantımızı gerçekleştirdik. Bu toplantılar, çalışmalar sürekli zaten devam ediyor. Ama buradan devamlı ifade ediyoruz. Herkes yaşadığı binanın kontrolünü yaptırmak zorunda. Yani o e, binamız eski mi değil mi, deprem mevzuatına uygun mu değil mi noktasında mutlaka e, mutlaka kontrolünü yaptırması gerekiyor. Kentsel dönüşümler son derece önemli. Yerel yönetimler burada kentsel dönüşüm anlamında afet e, durumunda, deprem durumunda zarar görecek binalarla ilgili mutlaka çalışmaya e, başlamaları gerekiyor. E, bu çalışmalar da ülke çapında yapıldığını bizler biliyoruz. Burada Çevre Şehircilik e, Müdürlüğümüz, belediyelerimiz, il özel idareleri hep beraber mutlaka bizim yapı stoklarımızı gözden geçirip kamu binalarıyla beraber bunlarla ilgili çalışmaları ortaya koymamız gerekiyor. Milli Eğitim Müdürlüğümüz olarak bizim okullarımızı güçlendirme çalışması zaten iki üç yıldır devam ediyor. Bu noktada da çok ciddi anlamda ilerleme kaydedildi. Şu anda hemen hemen güçlendirilmemiş binamız yok gibi çok şükür. Bazıları da yeni bitti bu binaların. Öğrencilerimizin kullanımına bunları sunacağız. Diğer kamu kurumlarının, kamu binalarının da e, vatandaşların kullanmış olduğu binaların da mutlaka e, gözden geçirilmesi gerekiyor. Bunlarla ilgili çalışmaları bizler yapıyoruz. Ama vatandaşlarımız mutlaka e, mevzuata, tıbba, fenne uygun binalarda yaşayıp yaşamadığının kontrolünü yapması gerekiyor. Mutlaka bizim mevzuata, e, bu aslında bir milat olması gerekir. Bundan sonra herkes ben nasıl bir binada yaşıyorum, nasıl e, binam nasıl olması gerekir, deprem anında bu bina acaba beni koruyacak mı? Bunu düşünerek ona göre binasını yapması gerekiyor. Mevcut binası eğer kendine güven vermiyorsa, yapmış, yaptırmış olduğu testlerle e, eğer e, risk taşıyorsa o binanın mutlaka yenilenmesi gerekiyor. O konuda herkesin üstüne düşen duyarlılığı göstermesi gerekiyor. E, aksi takdirde biz böyle üzüntülü olaylarla karşılaşma noktasına e, gelme durumumuz söz konusu oluyor. Bu topyekun bir mücadeledir. Ne e, devlet ne vatandaş, biz ayrı gayrı değiliz. Bir araya gelip bu işi hep beraber çözmemiz gerekiyor. <clears throat> Çünkü yapılan işlerde, yürütülen çalışmalarda hepsinin, hepimizin bir katkısı, bir sorumluluğu var. Onun için <clears throat> beraber e, bu olaydan da ders çıkartarak e, hep birlikte e, ülkemizin, binalarımızın daha afete, depreme dayanıklı hale bizler getirmek zorundayız. Bunlar son derece önemli. Tekrar e, bu vesileyle e, arkadaşlarımıza bu depremde göstermiş oldukları canhıraş e, çalışmaları dolayısıyla, gayretleri dolayısıyla teşekkür ediyorum. Tekrar ülkemizin başı sağ olsun, geçmiş olsun diliyorum. Bu konuyu da biz değindik. Şimdi e, komisyon oluşturuyoruz. Çevre Şehircilik Müdürlüğümüzün katıldığınız için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum size. Hayırlı günler.